Merhaba, bugün 27 Mart 2024 Perşembe, haber özetlerimize başlıyoruz. Yapay zeka muhasebenin eziyetini ortadan kaldırabilir mi? Büyük bir muhasebecilik firmasında muhasebeci olarak çalışan Owen Hewitt şunları söylüyor. Denetçilerin yaptığı bazı görevlere baktığınızda verileri karıştırmak ve onu daha sonra onunla gerçekten değerli bir şeyler yapabileceğiniz bir formata dönüştürmek gibi sıkıcı, sıradan görevlerden bazıları yapay zekanın gerçekten büyük bir rol oynayabileceği yerdir. Yapay zeka tekilliğini ilk yazan bilim kurgu yazarı Vernor Vinge 79 yaşında öldü. Çarşamba günü yazar David Brin, bilim kurgu yazarı, eski profesör ve teknolojik tekillik kavramının babası Vernor Vinge'in 20 Mart 2024'te La Jolla, Kaliforniya'da 79 yaşında Parkinson hastalığından öldüğünü duyurdu. Duyuru, Brin'in Vinge'in bilime ve yazmaya olan derin sevgisi hakkında yazdığı bir Facebook anma töreniyle geldi. Bir bilim kurgu yazarı olarak Vinge, Derinlerdeki Ateş 1993, Gökyüzündeki Derinlik 2000 ve Gökkuşağının Sonu 2007 adlı romanlarıyla Hugo ödülünü kazandı. Tekillik kavramı, yapay zekanın yakında süper zeki hale geleceğini, yetenek açısından insanları çok geride bırakacağını ve insan egemenliğinin sona ereceğini öne sürüyor. 2005 yılında Sorumlu Nanoteknoloji Merkezi web sitesiyle yapılan bir röportajda Kurzweil şunları söyledi. Vernor Vinge, tekillik konusunda çok erken dönemde gerçekten önemli bazı içgörülere sahipti. Microsoft Teams daha akıllı Copilot AI özelliklerine kavuşuyor. Microsoft, toplantı sohbetleri, özetler ve daha fazlası sırasında asistanı çağırmanın yeni yollarını sunarak yapay zeka destekli Copilot'un Microsoft Teams'deki çalışma şeklini geliştiriyor. Teams'deki Copilot, sohbette mesaj oluşturma konusunda da iyileştirmeler sağlıyor ve Teams kullanıcılarının bir mesajı yeni yollarla yeniden yazmasına olanak tanıyor. Microsoft Teams'e yönelik tüm bu yapay zeka iyileştirmeleri kendi başlarına küçüktür. Ancak Teams içinde daha esnek bir Copilot'a katkıda bulunurlar.
Microsoft'un Teams'te devam eden Copilot uygulamasının ötesinde Microsoft, Teams'in içinde uzaktaki ve oda içi katılımcıların deneyimini geliştirmek için tasarlanan yeni hibrit toplantı özelliklerini de kullanıma sunuyor. Son olarak Microsoft, Teams ve mobil cihazınız için tek bir numaraya sahip olmanızı sağlayan Teams Phone Mobile özelliğini destekleyen bazı yeni operatörlere sahiptir. AI kulaklıklar ve tıklamalı telefon tuşları. İşte yapay zeka arama motorlarının Google'ı gerçekten öldürememesinin nedeni. MIT bilim insanları en popüler yapay zeka görüntü oluşturucularının nasıl 30 kat daha hızlı hale getirilebileceğini keşfettiler. Fireworks.ai, açık kaynak API'si üretken yapay zekayı tüm geliştiricilerin erişimine sunuyor. Og Labs, modüler bir yapay zeka blok zinciri oluşturmak için 35 milyon dolarlık ön tohumla başlıyor. Thoras.ai, Kubernetes iş yükleri için kaynak tahsisini otomatikleştiriyor. Web3 yatırım şirketi Borderless Capital, yapay zeka ve nicelik uzmanlığı sağlamak için CTF Capital'ı satın aldı. Yapay zeka bir veri sorunudur. Cyera bunu güvence altına almak için 1,5 milyar dolarlık değerlemeyle 300 milyon dolara yükseldi. Yapay zeka ve veri altyapısı açık kaynaklı girişimlere yönelik talebi arttırıyor. Salesforce araştırmasının teşvik ettiği ve Jeff Dean'ın desteklediği Profluent ilaçları keşfetmek için yapay zekayı kullanıyor. Evet, bugün de haber özetlerimizi tamamladık. Yeni haber özetlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.